Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu sadece bir kutu açılım videosu olsun istemedim. Onun için o kutu açılımının hemen arkasında bir haftalık bölüm, bugün tam bir hafta oldu. Biraz kullanmak, sizinle dikiş makinesiyle ilgili fikirlerimi paylaşmak ve bir haftalık zaman zarfı içerisinde de diktiğim birkaç bir şeyi paylaşmak istedim, göstermek istedim. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bu bir reklam videosu değildir. Herhangi bir sponsorluk anlaşmam yoktur. Ben de almadan önce YouTube'da birçok video seyrettim ya da arama motorlarında arattırdım, araştırdım hangi modeli almalıyım diye. Onun için faydalı olabileceğini düşündüğümden dolayı da böyle bir video çekmeye karar verdim. Belki sizin de böyle bir fikriniz vardır ya da yoktur, bilmiyorum. <laughs> Ama kanalımda böyle bir videonun olmasını istedim işin açıkçası. Şimdi gelelim Singer Simple 3223G diye geçen bu tatlı yavruya. Ben de daha önce bunun beyaz olanlarından vardı, yine masaüstü olanlarından. Uzun süre kullanmayınca ihtiyacı olan bir arkadaşımıza vermeyi istedim, uygun gördüm. Ancak şimdi bana tekrar ihtiyaç olunca da yenisini aldım. Daha önceki modelimde alırken yine masaüstü diye seçmiştim, almıştım ve üzerinde hardtop'ıyla beraber gelmişti. İlk çıktığı dönemlerde almıştım ben onu yıllar önce. Şimdi artık hardtop'ıyla beraber gelmiyor. Hardtop'ı, yani çantasını, o tutma yerli olan çantasını ayrıca satın almanız gerekiyor. Peki bunlar da kolay taşınım diyor. Kolay taşınımdan kastettiği şey şu. Şurada bir tane tutma yeri var. Ayrıca hardtop yerine de şöyle bir tane üzerine örtmek adına örtü gönderiyorlar. Kullanmadığınız zamanlarda üzerine örtün hani tozlanmasın diye ya da el değilmesin diye. 23 ayrı dikiş ve desen modu var. Bununla birlikte 4 adımda ilik açıyor ve kolay iplik takma, Ne bileyim fonksiyonları falan her şey o kadar pratik ki. Ha, şu soru aklınıza gelebilir. Benim olsa ben böyle video izliyor <laughs> olsam gelirdi. Acaba daha önceden dikiş dikmeyi biliyor muydun? Böyle bir dikiş makinesi kullanımı kolay mıdır diye. Daha önceden dikiş dikmeyi evet biliyordum. Onun için oturduğum zaman makinenin başına hiç zorlanmadım. Ancak kullanma kılavuzunu okuduğumda da ya da YouTube'dan birkaç video izlediğimde de zaten dikiş makinesine oturup tekrar o eski bilgilerimin üzerindeki tozu atıp dikmeye başladım. Peki hiç bilmeyen birisi kullanabilir mi? Şöyle söyleyeyim. Eğer birazcık ilginiz varsa çok kısa süre içerisinde çözüp bu makinayla harika şeyler yaratabilirsiniz. Yaratıcılığı geliştirmek adına ya da işte dikiş dikmeyi sevenler için gerçekten çok pratik, evde kullanım için son derece pratik. Makinenin bu rengini ben çok beğendim. Böyle ilk gördüğüm zamandan beri zaten beğeniyordum. Hani pembe mi, sarı mı, yeşil mi, böyle renkler arasında gittim geldim ama pembe çok böyle, yani ne bileyim pembe pembe <laughs> çok böyle pembe olsun istemedim işin açıkçası evde. Ama yeşil tam bana göre gibi geldi. Yeşil rengini zaten çok seviyorum görüldüğü üzere. Hemen hemen her tonunu çok seviyorum. Böyle kutuyu açtığım anda böyle 80'ler yılına gitmişim gibi, işte anneannemden, babaannemden bana bir dikiş makinesi kalmış ve onunla beraber dikiş dikiyormuşum hissine kapıldım. Onun dışında günümüzün teknolojisiyle, pratikliğiyle buluşmuş olması da ayrıca çok keyifli. Bir haftalık zaman zarfında neler diktiğime dair birkaç bir şey göstermek istiyorum. Aslında daha fazla şey diktim ama hani böyle numune olsun, örnek olsun sizlere gibilerinden. Bu diktiğim şeyler çok böyle aman aman bilgi gerektiren şeyler değildi belki. Ama şu kadarını söyleyebilirim. Kendi kendime o pratikliğimi tekrar kazanmam, tozumu atmam anlamında bana çok faydası dokundu. Şöyle bir tane kese diktim mesela. Benim çok hoşuma gitti bu kese. Renklerinden dolayı. Ayrıca oğlumun çok hoşuna gitti. Benim biliyorsunuz 4 yaşında bir oğlum var. Oğlum görünce anne bu harika, bunu ben alabilir miyim, benim olabilir mi dedi. Tabii dedim. Hemen gitti ve içerisine parmak kuklalarını doldurdu. İşe yaramış olması da beni ayrıca mutlu etti tabii. Bunun haricinde şu da mesela ilk diktiğim keseydi. Evde elime geçen ilk kumaşla diktiğim keseydi. İşte bunun böyle lavanta kesesi gibi yapabilirim diye düşündüm. Boğazını bir kurdelayla şöyle bir keseye dönüştürebilirim. Önümüz 29 Ekim. Onun için oğlumun boynuna ve aynı zamanda kendi boynuma da, bunun ölçüsü çünkü bana da uyuyor. Böyle bir fular gibi, bandana gibi bir şey yaptım. Bayrak desenli.
Ve sonra bir tane de tabii ki şöyle içine katlayarak diktim. Yine kare başka bir bandana yaptım. Bunun haricinde de ben bunu çok sevdim. Sizinle paylaşmak istiyorum yine. Oğluma bir tane pantolon diktim. Şöyle arkasında da cebi var. Umarım görünüyordur. Çok tatlı oldu bu cep. Oğlum da çok sevdi. Hemen fotoğraf çektik. Hatta <laughs> Instagram'a da yükledik fotoğrafları. Çok keyifli oldu. Velhasılı ben dikiş makinemi çok beğendim. Eğer hiç dikiş bilginiz yoksa ve ilginiz varsa kısa süre içerisinde ilginizi bilgiyle birleştirip harika şeyler yapabilirsiniz. Belki ilerleyen dönemlerde de sizlerle dikiş tutkumu seyahatlerle nasıl birleştireceğim üzerine konuşabiliriz. Ya da ilk aklıma gelen proje ne olabilir? Bir seyahat çantası dikebiliriz. Benim seyahatlerimde kullandığım çok güzel bluzlar var. Böyle hem fular oluyor, hem bluz oluyor, hem <laughs> başka amaçlarla kullanılabiliyor, havlu oluyor falan. Onlardan dikebiliriz eğer ilginizi çekerse. Videonun yorum bölümüne yazarsanız çok sevinirim ya da sizlerin istediği bir şeyler varsa. Zaten biliyorsunuz uzun zamandır böyle bir yaşam kanalı gibi olmaya başlamıştı. Yemekler paylaşıyorum, seyahatlerin dışında işte kitaplar paylaşıyorum. Neden olmasın, belki dikişlerle ilgili bir şeyler de paylaşabiliriz. Eğer isterseniz lütfen yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.